Merhaba arkadaşlar, Stronghold Crusader HD oyununa hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son tarihsel savaşlarda savaşa çağrıyı bitirdik. Campingini bitirdik. Ana hikayeyi, buradaki hikayeyi bitirdik. Selahaddin'in fethi olarak devam edeceğiz. Şöyle bir ana konu neymiş bir bakalım. Güçleri çok büyümeden önce Selahaddin Arap ordusu ile Filistin'i Haçlılardan temizlemek istedi. Arap savaşçıları ve özel yeteneklerini kullanmayı öğrenin. Burada herhalde Arap ordusunu öğrenmiş olacağız. Sem güç ve denge yer değiştirir diye bir Selahaddin'in fethi.
1174 AD, Sultan Nureddin dies and Saladin assumes control of his Arabian empire. Before he can recapture the region's conquered cities, Saladin must deal with problems at home.
Milattan sonra 1174 Sultan Nureddin ölür ve Selahaddin onun Arap İmparatorluğu'nun başına geçer. Bölgelerin fethi ve şehirleri geri almak için önce Selahaddin İmparatorluğu'ndaki sorunlarla ilgilenmek zorundaydı. Sam, güç ve denge yer değiştirir.
The vast majority of the cities previously under Nur al-Din's rule accept Saladin as their new leader, but a few remain dissident.
Nureddin'in egemenliği altındaki şehirlerin büyük çoğunluğu Selahaddin'i yeni liderleri olarak kabul etti.
Damascus is one of the main cities that has rejected Saladin's rule.
Ama birkaç muhalif kabul etmez. Sam, Selahaddin'in kurallarını kabul etmeyen ana şehirlerden biridir. Sam dedi Şam. Şam'dan bahsediyor. Şam, Selahaddin'in kurallarını kabul etmeyen ana şehirlerden biridir. Tüm düşman birimlerini ortadan kaldır.
Assemble the army and march on to Damascus.
Süre yok.
Bring those rebels to order as an example to the rest, using all the resources at your disposal.
Orduyu toplayın ve Şam için yürüyün. Hizmetinizde olan tüm kaynakları kullanarak diğerlerine örnek olun ve asileri geri getirin. Eğitim. Bu nedir? İpuçları. Önden saldırı yok. Askerlerin de kalenin gizli bir tarafına giderek koçbaşı ile kalede bir delik aç. Okçuları ve sapancıların hepsini birlikte kullanarak kombine bir grup oluştur ve duvar savunucuların olduğu bir alanı temizlemek için kullanın. Bize demek ki bir şey verecek, koçbaşı verecek. Askerlerini de kalenin gizli bir tarafına giderek koçbaşıyla kalede de bir delik aç. Okçuları ve sapancıların hepsini birlikte kullanarak kombine bir grup oluşturup ve duvar savunucuların olduğu bir alanı temizlemek için kullanın. Tamam. Süremiz yok. Kale bu.
Evet, şimdi burada okçular var. Burada da okçular var. Şöyle bir şey yapabiliriz. Burası biraz ön kısım tehlikeli. Ön kısım tehlikeli. Şuradan girebiliriz. Ya da şuradan girebiliriz. Hangisini tercihini yapsak? Buradan girersek bu askerler bize yakın olur. Şuradan girersek en azından bunlara biraz daha uzak oluruz. Hızlı bir şekilde bu askerleri öldürürüz. Ya da hepsini mi öldüreceğiz bilmiyorum. Şöyle bir şey yapalım şimdi.
المدق مستعد مولاي.
O bunlar da vurur bizi. Nasıl yapsak? Şöyle gelip şuradan doğru mu saldırsak?
المدق مستعد مولاي.
Şuradan saldıralım.
المدق مستعد مولاي.
Ama buradan saldırırsak o askerleri de şuraya çekmem lazım.
Hazır. İleri marş.
نعم. هيا.
Bunların bir kısmını vuruyorlar.
بدون مشكلة. هيا.
Evet, şimdi
المدق مستعد مولاي. ستكون نازلة.
Hücum. Evet. Evet. Tamamdır.
سنقوم بذلك بدون مشكلة. نحن ذاهبون.
المدق مستعد مولاي.
أين الحركة؟
tamam. Bizim okçular öldü mü? Okçular ölmüş ya.
ما هو رهانك؟ هيا. بدون مشكلة.
Yanlış taktik oldu.
نحن ذاهبون. هيا. بدون مشكلة. نحن ذاهبون.
Çok zayiat verdik. Tamam. Biraz fazla zayiat verdik. Bu Selahattin Eyyubi miydi acaba? Evet arkadaşlar, bazı videolar kısa olacak, bazı videolar uzun olacak ama her bölümü ayrı ayrı atacağım. YouTube'a sizinle paylaşacağım. Bölüm 1 bu şekildeydi. Giriş yapmış olduk hikayeye. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bölüm 2'den Kerak, Reynald'ın İhaneti diye bir bölüm var. Hikayesini sizinle paylaşacağım, oynayacağız. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bölüm 2'den devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.